Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz tekrardan Eyes The Horror Game oynayacağız. Saat şu an gecenin biri. Neden gece çekiyorum? Çünkü daha iyi alta zor sıçmak için. Evet, alta zor diye sıçmak için gece çekiyorum. Bugün o kardeşimiz için gene okuldan kaçacağız. Canavarı kendisi seçmedi. Biliyorsunuz geçen başaramamıştım. Pikselli olsun mu? Şeker şaka olmasın. Bu sefer gaza geldim. Kabusu seçeceğim. Babam mı geldi lan? İnşallah gelmemiştir. Baba az daha geçsen ya. Evde şu an kimse yok. Annemler köyde. Babamla tekim. Dakika bir gol bir. Yanımdan geçti. Yanımdan geçti. Abi neden mısınız adam? Ana sıçtık. Ana sıçtık oğlum. Ananı. Çok sinirliyim. Abi normale çek ya, olmuyor. Okul bir de zor. Yine çifte bela oynayacağız. Birazcık zor olacak. Exit kapısını bulamamıştım. Yani ben nasıl bir salaksam exit kapısını nasıl bulamadıysam. Canavarlardan bu sefer kolay kaçabiliriz. Orada Eyes The Horror Game 2 var mı bilmiyorum. Çünkü Emirhan Kuryoğlu'nda izleyip gördüm. Eğer onun linkini biliyorsanız bana atsanıza, ben de onu oynayayım. Yani onun videosunu izledim. Çok da güzel değil de bakalım ben o galiba başaramamıştı. Sonlarını izlemedim. Belki ben de başarabilirim. Bom bom bom. Tigrolini Watermelini. Brr brr ayiko. Abi tam da zamanda gel zaten. Tam da zamanda gel. Kres yoktur inşallah. Oo.
Dünya haritası hani Türkiye nerede? Tamam, Türkiye bakın burada. Bakın şurada. Şöyle zoom'u gösteriyorum ya. Webcam'de şu hatta bak paranın o topladığımız şeyin gözüktüğü yerde Türkiye. Türkiye'yi kapat. Aha. Çin, Amerika var, Brezilya, Kanada, İngiltere ve burada Portekiz varmış ama Portekiz bayrağı silmiş. Ve burada Japonya var. Ay. Bombardiro Krokodilo. Bu arada Eyes The Horror Game 2 cidden çıktı mı ya? Çıktıysa linkini bana atsanıza. Emirhan Kuryoğlu'nu gördüm de. Ben de çekeyim bari. Abi nereden gördü beni? Ne kaçın lan ananı gel. Sıçarız. Sıçarız. Patapi. Patapim. Patapim Drillo. Patapim bır bır patapim birleştirdim abi. Yok değil mi? Ya abi pusu kuruyorlar be ya. Siktir git. Abi ya ben çifte belayı kaldıracağım. Şimdi kendi hayaletimizi yapacağız. Evet neyse kendi hayaletimi oluşturdum. Size gösteririm ben. Görürsem gösteririm. Bombardiro krokodilo garam mararam raraman mararaman denme dung dung dung. Kresu'yu taklit ediyorum bu arada. Şimdi şuraya da bakalım abi. Belki burada bir şey çıkar. 3 tane bulduk, başka da bulamadık burada amına. Şuraya da bakayım abi ben. Burada bir tane bulduk. Dolaplara bakalım. Dolaplardan çıkıyor. Hasik. Hasik. Every gonna get. Kresu, kolumun Kresu'su burada. Kresu değil, kendi hayaletim. Kolum, kendi hayaletimize isim bulalım. Akgün hayaleti. Ayberk Babanis hayaleti. Bu arada onu gösterebilirsen. Bak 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 bak, görüyorsunuz mu? Görebiliyor musunuz mu abi?
Görebiliyor musunuz abi? Bak bak bak. Gittim Spinozor'u koydum amına. Kamp Cretaceous izliyordum. Cretaceous kampı izliyordum. Oradan Spino gördüm. Canım çok çekti onu koymak. Çekti zaten en sevdiğim dinozor. Spinozor. Bu yüzden ben de koydum. Canım çok çekti çünkü. Spinosaurus da Eyes The Horror Game'de olsun. Ne var? Ne var ondan da kaçalım. O da çok sıkıntılı bir şey. Nerede lan? Nerede lan? Dur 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 dur. Abi. Amına koyayım, kendimden kaçıyorum. Kendimden değil, Spinozor'dan kaçıyorum. Kendi hayaletimi oluşturdum. Neyse kaçalım şundan. Neyse gir şuraya kaç. Abi şu ana kadar hiç göz bulamadık ha. Dur bakayım şöyle şey yapacağım. Gecenin saat 1.15'i. Lorco Frutto Drillo. Nerede lan bu? Kodumun Kresus'u nerede amına? Kresus'u değil. Spinozor'u. Abi. Abi. Abi ben sana bir şey yapmamışım. Alo aga. Bomber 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 bom. Burası neresi lan? Ana. Bilişim odası. Ay. Boşuna oynuyorsun. Ay işte oraya gireyim değil. Az önce ben kadınlar tuvaletine girmişim. Şimdi ben kız mı oluyorum abi? Hayır olmuyorum. Dalga geçmeyiniz. Çünkü ben burada eşya arıyorum. İşemek için girmedim oraya. O hadi işeyelim. Oo. Buralardan sadece bir tane çıktı. Bakalım şuradan çıktı mı? Yok. Ama mesela bak şurada bir tane daha varmış ve gene geliyor. Şuraya bir girelim. Hemen şöyle. İnşallah zil de çalmaz yani. Şunu da alalım. Başka bir şey var mı abi? Yoktur büyük ihtimalle. Abi ne kaçır? Burbalın lulu kapibara kokusunu bama mini bama mini bam dini bır bır patapim bir patapim pim patapim pim tum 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 sahur. Kaç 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 kaç. Bombar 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 bombar. Kaç kaç kaç. Kaçtım abi.
Abi kaldım burada. Abi kalmışım burada. Burası ne tuvaleti lan? İnşallah kadınlar tuvaleti değildir. İnşallah değildir yani. Şuradan bir şey alabilirsem. Burada da vardı. Gitti galiba ya, ses falan gelmiyor. Evet. Evet, canavarımız burada geziyor büyük ihtimalle. Hafif boğazım ağrımaya başladı amına koy. İnşallah burada değildir. Şimdi şuraya da şurada ay buldum, yani göz. Bir tane daha ay. Ay değil, göz. Yani eye. Neye takıldım lan ben? <laughs> Neye takıldım ben? Şuraya da bakmak istiyorum abi ben. Ben belki bu odadan bir şeyler çıkar. Şimdi bakalım şuraya da. Evet, burası boş çıktı. Bu arada kodumun canavarı burada. Abuzittin kıllı bacak. Abi. Aa dur dur. Burada dolap var. Burada dolap varmış. Amına. Burada niye Giyas yazıyor? Çıkış diyor. Aa tamam, çıkış buradaymış ya. Ben kafamı sik. Bulamadım bir de, ben kafamı sikeyim ya. Şunu da görmemişim. Neyse şuraya da bakalım, belki burada da vardı. Aa buldum. Abi. Ananı, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Abi. Haydır Allah. Haktır Allah. Koydum sana lan iyi. Ne oldu? 8 dakikada bitirmişiz. Neyse. Evet, gene eşeğin şeyi gibi reklamlar geldi. Abi bayağı uzun reklam verdi. Bayağı bekledim. Şu saçımı da kestireceğim bir gün. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de videoyu bir like bırakın. Abone olun. Bak, like bırakın. Abone olun. 200 aboneye geri ulaşmaya çalışıyorum. Siz bana abone olmuyorsunuz. Neyse bak 1 milyon demiyorum ha, ona göre. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de videoyu like bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi gerçekten çok ama çok seviyorum ama siz bana abone olmuyorsunuz. Bak abone olun. Sizden başka bir şey istemiyorum. Neyse, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize bak. Çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi kalın. Ve bye bye.